Bak aziz dostum, üzgünsen, nefes darlığı yaşıyorsan, uyku sorunların varsa, stresin varsa, bileklerini birbirine bu şekilde üç beş dakika günde vur. Bileğin içinde üç tane akupunktur noktası vardır. Biri Taiyuan, biri Daling, biri Shenmen noktasıdır. Bunları vurduğumuz zaman kan akış dengesi ve enerji akış dengesi düzenler, düzenlenir ve zihniniz sakinler. Kan dolaşımı iyileşir. Bu yüzden uykunuza fayda sağlar. Böbreğinizde stres varsa bu çalışmadan sonra o da rahatlar ve uykularınız yeniden düzenlenir. Nefes alışverişiniz düzenlenir. Böylece e, hem üzüntünüz gider, gerginliğiniz, stresiniz gider ve rahatlarsınız. Bu çalışmayı günde iki üç dakika uygulayın. Sonra da bana hayır dua okuyun. Benim